Bunu bir daha otur düşün derim. Kolay günde herkes iyidir. Önemli olan zorda insan kalmak Zeliş'ciğim. Değil mi? Hı? En iyi örnek en yakınında.
Babam.
Hı hı.
Gidişat hiç iyi değil galiba doktor hanım.
Değil maalesef. Vücut organı reddettiği için çok hasta kaybettik. Ama hasta donörünü reddettiği için kaybettiğimiz ilk hasta bu olacak galiba.
Bir şekilde çözmemiz lazım doktor hanım. Yani vakit yok değil mi artık?
Haklısınız, yok. Karaciğeri Mesut Bey'in oğlundan alacağız.
İzin bizim bir şeyler diyordunuz.
Kadavradan aldık diyeceksiniz artık değil mi?
Yalan söyleyeceksiniz.
Böyle yaparak ben kendi sicilimi tehlikeye atmış oluyorum. Ama bir inat yüzünden de hastamı kaybetmek istemiyorum.
Oh be, oh be! Nihayet, nihayet!
Madem yapabiliyordunuz keşke daha önce yapsaydınız doktor hanım.
Kolay alınacak bir karar değil bu komiser bey. Durum çok riskli. Başka çarem yok.
Oh, tamam.
Nasıl ölmüş?
Trafik kazası.
Adı ne? Vazgeçtim, söyleme söyleme. Ölene kadar çıkmaz sonra aklımdan.
Bence de.
Ne zaman?
Yarın sabah.
Gözünüz aydın usta. Ah, çileniz bitiyor.
Sanmam. Sen ayaklanınca da rahat vermezsin bize.
Kalksın da hayırlısıyla Rıza baba. İstediğini yapsın.
Bahtiyar, o ispiyoncuyu bana bulacaksın. Beni rezil rüsva eden o it her kimse bulacaksın onu bana.
Eren diyorum yok diyorsun başkan. Adam kayıp.
Eren benim elime doğdu. Öyle bir şey yapmaz o.
Başka kim? Nereden bilir ne yapacağımızı başkan?
Mesut. Mesut bilir.
Mesut nasıl bilsin?
O bilmezse ekibi bilir.
Kimse ekibi indirelim tek tek.
Lüzum yok. Bir tek Mesut'u indirsek bana yeter.
Hastanedeymiş daha, kötüymüş. Kendi ölür belki.
Olsun. Biz de elimizden geleni ardımıza koymayalım. Bir yardım edelim değil mi ha? <laughs> Başladığımız işi yarım bırakmak olmaz. Ha? Bahtiyar? Şşş.
Geç mi kaldık, aldılar mı?
Hazırlıyorlar baba.
Tunç?
İkisini de.
Tunç, nasılsın oğlum? İyi misin? Moralin nasıl?
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Hadi bakalım hadi. Allah yardımcın olsun.
Abi gel, her şey hazır.
Ben senin yerinde olsam üzülmez, tam tersine sevinirdim Tunç. Babanı bu halde son görüşün olacak. Her gün daha iyiye gidecek.
Biliyorum da alışık değilim onu böyle görmeye.
Hadi geç. Hazırlığın diğer kısmına başlayalım.
Hazırım.
Ne oluyor ya? Bu koku ne?
Ben iyi değilim.
Sen de, ben de çok şey gördük geçirdik ha Mesut. Yaşanmadık, acı bırakmadık arkamızda. Ama üzülme. Oğlunu da göndereceğim peşinden. Ah, keşke uyansan da görsen, keşke. Ama kısmet. <laughs> Ah,
Ömrüm geçer şehrin sokaklarında.